Ha, bu rap deli gibi oynatır adamı Biz şahinciyiz yanlarız adamım Lastiki yanıyor filmli camları Hani fotlu aramam yakarım asfaltı Tam bomba sıkı ve sürtüyor yerlere Tesco bomba gibi oynuyor ritimle Ha borbet jantlar kıyak bizimle be 92 model şahinimle çekici araba ve sende binemiyon Sıkıntı yapıp da bunalıma giriyon parası olana değil hastasına dayan Para işi değil bu hastası Olacaksın. Dört dönüşe takar ilerleriz biz Yerinde sayma ve ilerdeyiz biz Toz duman her yer yanıyor bu asfalt Bu çocukta ölü sırada kim kim, kim lan Hadi vur frene ve gelsin yan yan Kızlara söyleyin çekilsin aradan Ya da kalbe giden yolu söylesinler Hiç fark etmez orada da yan yan Sen onlu farlar şekil bu Şahin Hastası ol ve de sonra beklerim Bizde gerek yok lüks mobillere ve 92 model Şahin benle hep deli gibi oynatır adamı Biz şahinciyiz yanlarız adamım Lastiki yanıyor ve filmli camları Manifotlu arabam yakarım asfaltı Tam bomba sık ve sürtüyor yerlere Tesco bomba gibi oynuyor ritimle Morbet jantlar kıyak bizimle ve 92 model şahin benle <laughs> thank you